Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda GoPro Hero 9 ve iPhone 11 Pro Max'ın challenge'ını yapmak istiyorum. Yani ikisinin de kamera kalitesini ölçeceğiz. Full HD'de çekimlerimi yapacağım. 60 FPS'de, yani 1080'e 60 FPS'de. Sağdaki GoPro Hero 9, soldaki de iPhone 11 Pro Max. Şu anda renklerine siz karar verin. Şimdi koşacağım. GoPro'nun titreşim kalitesiyle iPhone'un titreşim kalitesini bir görmek istiyorum ve bunu koşarak en iyisi test edebileceğiz. Çünkü yürürken kesinlikle titremediğinden eminim. Şimdi koşalım. Sağdaki GoPro, soldaki iPhone 11. Bence kararı siz kendiniz verin. Şu anda ben hangisinin daha iyi olduğunu bilmiyorum ve yorumlarınızı da merak ediyorum. Sizce gerçekten GoPro Hero 9 iPhone'un kalitesine erişti mi kamera çekimlerinde? Ya da sizin düşünceleriniz nedir? Merak ediyorum. Ben aradaki farkı aslında bu videoyu renderledikten sonra göreceğim. Şu anda da benim tarafımdan tabii ki bir feedback veremiyorum.
Bu ayakkabıyı verirdiniz yoksa öteki ayakkabıyı mı verirdiniz? <laughs> He anne.
Bekle bebeğim, kaçma. Video çekiyorum daha. Bitmedi işimiz.
Tamam gel sesini alalım. Gel gel gel.
Benim inek felaket ıslandı. Felaket ıslandım bebeğim. Hemen arabaya hasta olursun valla. Şuraya bak, iki şelale resmi çekeceğim diye ne hale geldik.
Seni çekeyim mi ister
Yok, gerek yok. Ben yeterince suratım ıslandı. Üzerinden su akıyor ya. Valla ceketin nasıl ıslandı biliyor musun? Bir tarafı ıpıslak. Hemen arabaya gidiyoruz. Hasta olursun valla.
Vay, yüzüme baksana ne hale gelmiş. Evet, şelale videomuzdan bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun ki bir sonraki videoları da kaçırmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Perfect. Perfect.